Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün burada yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Forest'ta hile kodlarla hile nasıl yapılır, programsız kodlarla hile nasıl yapılır, onu söyleyeceğim şimdi sizlere. İlk olarak DEVELOPERMODEON yazacaksınız arkadaşlar. Açıklamaya da ilk yazdığım şeyi ilk yazdım her neyse işte ilk yazdığım bir şey işte. Developer, bir dakika. Hemen şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Normal bir yere tıklıyorsunuz şöyle. Herhangi bir yere. Herhangi bir yere tıklıyorsunuz. Ondan sonra developer mode on. Hiç boşluksuz. Hızlıca ve boşluksuz. Developer mode on. Ve enter'a basıyorsunuz hemen. Ondan sonra F1'e bastığınızda, normal F1'e bastığınızda Fn'siz F1. Sol üst kısımda bir şey çıkar. O şey kodları yazmamız için var. Şimdi hemen bir sunucuya girelim. Benim bir tane sunucum vardı. Ona şöyle gireyim. Arkadaşlar yakında The Forest'un serisini de yapacağım. The Forest serisinde olarak, yani online olarak olacak. Bir de hileli serisi olacak. Köy kurmaca gibi bir şey yapacağız. Hileli serisi olacak. Hemen çıkalım şurada. Evet, ben mesela bu kadar şeyi nasıl yaptım? En sorulan şey. İlk önce size hız hilesini göstereceğim. Şöyle hemen F1'e basıyoruz. Bakın F1'e bastım ya. F1'e bastım ya, sol üstte bir şey çıktı. İşte oraya S P E D run on. Boşluk bırakıyorsunuz. S P E D run on yazıyorsunuz gördüğünüz gibi. Enter'a basıyorsunuz ve Shift tuşuna basınca koşabiliyorsunuz. Bir hile daha. Mesela yoruldum ya ben şimdi. Az sonra yorulmayacağım mesela. Mesela ben buradan düşsem ölürüm diye düşünüyorum. Ölür müyüm lan acaba? Ölürüm, ölürüm. Neyse F1'e basalım biz. God Mode, gördüğünüz gibi God Mode 10 yazıyorsunuz ve atlıyorsunuz. Hoba! Canınız şey olmuyor. Bir dakika, Q'yu açtım lan. Heh, tamam. Q'yu niye açtım abi?
İşte bir de eşya hilesi dediğimiz var. Ana vurduk lan. Eşya hilesi dediğimiz var. Ondan sonra build hilesi. Eşya hilesi de mesela ilk önce I'ya basalım. Şuradaki her şeyi yiyelim bir. Yemenize gerek yok bu arada sizin. Ben göstermek için yiyorum. Çiğ istiridyeleri de yiyeyim. Şöyle içkileri de içeyim. Her şeyi içeyim ben böyle. Biraz bayağı hasta olduk lan. Şimdi mesela şimdi şey yapacağız. Bu ne lan? Kırpa. Neyse. Oha. Lan! Allah! Oğlum yanlışlıkla attım. Az daha sevgi diyordum. Neyse. Şimdi add ally Thames yazıyorsunuz. Add ally Thames yazıyorsunuz. Ve I'ya basıyoruz. Bir dakika olmadı. Yanlış yazdım muhtemelen. Add ally Thames. Bunu düzgün yazın ama. 2 L'si var, 2 D'si. Bakın gördünüz mü? Gördüğünüz gibi. Lan oğlum bu sefer patlatacağız ama. Evet. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi işte. Bir de build hilesi var arkadaşlar. Build hilesi de şu şekil. Mesela ben bir yapı yapayım. Bir yapı yapalım. Şöyle ileriye bir yere. Mesela işte bir sandalye yapalım şöyle bir şey. Sandalye mandalye yok mu ya? Nerede? Şöyle bir sandalye yapalım arkadaşlar. Şöyle şuraya bir sandalye yapalım arkadaşlar. Mesela bunlar şu anda bende var ya. Mesela odunlu bir şey yapalım ama ya. Odunlu olanı yapalım bir dakika. Odunlu sandalye var ya. Heh, şunu şuraya koyalım. Buna şimdi ben bir şey koyamıyorum ya. F1'e basıyoruz. Build hacks 10. Aşağı vereceğim zaten. Build hacks 10 yazıyorsunuz. Bir dakika, yanlış yazdık. Build Hack on yazıyorsunuz. Hack, has, hack, her neyse. Build hack on yazıyorsunuz ve artık şey hileniz var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de masa koyalım mesela kanıtlamak için. Şöyle hemen yapabiliyorsunuz E'ye basınca öyle. O şekil yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Birkaç hile daha var. Onları da siz yazarak yapabilirsiniz. Ben gösterme amaçlı bu kadarını göstereceğim. Evet, şimdi bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. The Forest Series çekeceğim, söyleyeyim. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Yorumlarınızı benimle belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ve bye bye.